Yani şu piyasada insanların çok beklememesi gerektiğini, buldukları aracı hemen almaları gerektiğini tavsiye ediyoruz. Çünkü şu şekilde fiyatlar geçen haftaya göre yüksek gibi gözükse de önümüzdeki haftaya göre de gayet ucuz. Çünkü yükseliş devam ediyor. Yani koronavirüs öncesi araç fiyatlarıyla veya bu ikinci el alsat düzenlemeleriyle alakalı ciddi bir çalışma vardı. Özellikle bu kayıt dışı alsatçılar için ciddi bir çalışma başlatılmıştı. Ama koronavirüsle beraber bunlar ertelenmiş oldu. Şu an herhangi bir çalışma yok. Bunlar da fiyatların artmasına bir sebep oluşturuyor. Ya biz hani galerileri, bayileri tercih etmelerinden yanayız. Kurumsal yerlerden almaları daha doğru. Tabii alsatçılar yerine bu işin bizler gibi galeriler, bayiler, bu işin resmi anlamda karşılarında muhatap bulabilecekleri yerlerden almaları önemli. İnsanlar, özellikle biniciler aldıkları aracı kesinlikle kullanmaya devam etsinler. Fiyatlar yükseldiği için bizim aracımızın rakamı arttı, biz 50 bin lira, 100 bin lira para kazanıyoruz diye aracını satmasınlar. Çünkü yükseliş devam ediyor ve sattıkları aracı tekrar almak isteseler üzerine para eklemeleri gerekiyor. O yüzden hani istikrarlı olmaları bu süreçte çok önemli.